Hep bekledim. Sen plansız, ben programsız. Sensiz, eşsiz, sessiz, sedasız. Yerinde halim hatırım soransız. Post gibi kalbim sense temassız. Gel güzelleşsin boktan günlerim. Göz göze diken diken bu tüylerim. Uğruna yakabilirim tütünleri. Unuttum bütün öğrendiklerimi. Soru soru bulunurmuş, soru soru bulamadım hiç. Kana kana içtim evin yolunu, bulamadım hiç. Oturup bir köşede saatlerce yine seni beklerim. Dile benden ne dilersen sıra sıra gerçekleşir leklerim. Bütün dengemi bozabilirsin diye tahmin etmedim. Hep bekledim. Güzelim gel bana, gönlünü ver bana. Uğruna her şeyi yaparım inan bana. Bu delikanlıdan hiç izin almadan gezemezsin, sadece kural bunlar. Her günüm makara.